Merhaba sevgili Hilal T V izleyenleri. Başarıya Dair isimli programımızla siz değerli izleyenlerimizin karşısına çıkmaya hazırlanmış bulunmaktayız. Hayırla geldik, hayırla evlerinizden alasmalık diyerek çıkmak istiyoruz. Bugün çok değerli bir konuğumu sizlerin evlerine misafir etmek üzere davet etmiş bulunmaktayım. Çok değerli akademisyen, yazar ve T V programcısı sevgili Kaan Murat Yanık stüdyomuzda konuk olarak bulunmak üzeredir. Kendisine hoş geldin diyorum. Sefalar getirdin. Kırmayıp bizlere geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasınız Kaan Bey.
Rica ederim, estağfurullah.
Biz tanışıyoruz medyadan. Aynı zamanda Hilal T V izleyenlerimizin de sizi daha yakından tanımalarını arzu ediyoruz. Zaten topluma mal olmuş bir yazarsınız. Ama bir kez daha bizim kitlenin de sizlere tanımasını arzu ettik ve bunun için de sizleri misafir etmek istedik. Kaan Murat Yanık kimdir?
Eyvallah. Şimdi <clears throat> tabii e, herhalde klişe olarak bin dokuz yüz seksen sekiz yılında doğduğumu, e, İstanbul Kültür Üniversitesi mezunu olduğumu, Türk Dili ve Edebiyatı bölümü. Onun arkasından da e, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde bir süre pedagoloji eğitimi alıp sonrasında da e, Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nde eski Türk Edebiyatı üzerine yüksek lisans yapmaya başladığımı ifade edebilirim en başta. Bununla beraber e, T R T Arapça kanalında bir süre editörlük yaptım. Yine Kapı Yayınları, Alfa Yayınları gibi yayın evlerinde editörlük, e, Dedalus Kitap'ta, e, Dedalus Kitap, Koyu Kitap gibi yayın evlerinde yayın yönetmenliği yaptım. Ve birçok e, kültür sanat projesinde aktif olarak görev aldım.
Evet. Ee, şu anda devam eden hali hazırda bir çalışmalarınız, bir T V programınız var sanırım, değil mi?
Evet, evet, Edebiyat Kokusu isimli.
Yurt içinde ve yurt dışında yüzlerce konferanslara iştirak ettiniz. Ve çok genç yaştasınız. Bildiğim kadarıyla yirmi yedi yaşlarındasınız, değil mi?
yirmi yedi.
Bu kadar şeyi bu yaşınızda olmanıza rağmen nasıl başardınız Kaan Bey? Nasıl sığdırdınız?
Yani bir başarıdan söz etmek ne kadar doğru olur bilmiyorum. Ee, ben elimden geldiği kadar aslında, e, biraz hayallerimle, e, içinde bulunduğum mevcut durumu iç içe sokmaya çalıştım. Ee, biraz Ezberden uzak, dipnotlara sıkışıp kalmış bir hayattan ziyade e, açıkçası canımın istediğini yapmanın peşinden gittim. E, dört yıl evvel herhalde ilk Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde, o zamanlar daha kitabım çıkmamıştı, hiçbir kitabım yoktu. E, Doğu Edebiyatı Konferansı'yla başladım. Ve e, günler geçtikçe, aylar, yıllar geçtikçe Anadolu, yurt içi, yurt dışında birçok yerde e, konferanslarım oldu.
Evet. Peki e, bunları sayıya vurduğumuz zaman yüzlerce diyoruz ama meblağ olarak ne kadar diyebiliriz aşağı yukarı? Gençlerimize örnek olması hasebiyle soruyorum.
Estağfurullah. E, üç yüz civarı vardır.
üç yüz civarı.
üç yüz civarı vardır.
Nasıl sığdırdınız Kaan Bey?
E, aslında e, şu an bile mesela İstanbul'da nadir bulunuyorum. E, daha çok İstanbul'da çalışmalarım, işim olduğu zamanlarda İstanbul'da bulunuyorum. Onun dışında haftanın zaten üç dört günü sürekli İstanbul dışındayım. Konferanslarda, üniversiteli e, okurlarımla buluşuyorum daha çok. E, öncelikli olarak üniversitelere gitmeye çalışıyorum. Çünkü üniversite kitlesi demek hem bir yazar hem bir entelektüel e, açısından bir araya gelmesi kaçınılmaz olan bir kitle. Çünkü üniversite gençliği okuyor, üniversite gençliği hayata farklı açıdan bakıyor ve sonuç itibariyle e, üniversiteden mezun olduktan sonra da bağımın bir şekilde okurlarımla devam etmesi bakımından üniversitelere daha öncelik veriyorum.
Evet. Onun için e, gençlerde, genç nesilde çok sevilen bir yazarsınız. Ben de Türkiye'nin muhtelif yerlerine gittiğim için biliyorum. Kaan Murat Yanık. İşte bizim üniversitemizdeydi bu hafta veya filan ayda bizim üniversitemize teşrif edecek. Bu duyumları çok alıyorum. Ve genç kitlede güzel bir intiba bırakmışsınız. Buna birebir şahidim.
Sağ olun, estağfurullah.
Bunun için de sizi misafir etmek istedim. Ve zor da e, zaman ayırdığınızı da biliyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bu gençliğe örnek bir yazar olabilmeyi nasıl başardınız? En çok onu merak ediyorum.
Yani
Alışılmışın dışında.
anladım. Ben e, üniversite yıllarından itibaren biraz önce de ifade ettiğim gibi bir takım ezbere olan her şeyin e, dışında yürümek istedim. Yani çünkü bizim hem eğitimimizde hem biraz daha insanlarla iletişim kurabileceğimiz mecralarda sorunlar var. Yani bu sorunlar belki de e, gün geçtikçe gideriliyor. Ama bir bakımdan bir üniversite öğrencisinin, üniversitede okuyan bir öğrencinin kendisini geliştirme imkanı çok az. Özellikle Anadolu'daki şehirlerde bu durum biraz daha can sıkıcı hale gelebiliyor. Yani üniversitede gördüğü dersler dışında kendini sosyal anlamda geliştirebileceği, ifade edebileceği alanlar kısıtlı. Bu bakımdan ben de İstanbul'da okumama rağmen her zaman e, hatta derslerden de kaçıp birçok e, etkinlikte bulundum.
Aynı şekilde müfredatı çok önemsemedim. Çok açık söyleyeyim bunu. Bunun dışında kendi sevdiğim yazarların e, dünya edebiyatı, edebiyatına ve dünya kültürüne dair birçok yazarın peşinden gittim. Onların kitaplarını okudum. Eğer Türkçe'ye çevrilmemişlerse e, İngilizcem yettiğince kendim çevirmeye veya yardım alarak okumaya çalıştım. Bir bakımdan aslında ben arka bahçede kendi kendime bir e, bitki grubu, bitki kümesi oluşturup onları yetiştirmeye başlamıştım.
Ben de onu soracaktım. Ee, Ahmet Haşimi gibi mesela etrafından, etrafında cereyan eden olaylardan etkilenerek birçok öyküyü ele aldıklarını, kaleme aldıklarını biliyoruz. Sizi de bu yönde etkileyen, geçmişe dair yazarlar kimler sizde intiba bırakan, iz bırakan, kimlerden esinlendiniz? Var mı böyle isimler?
Yani Türk Edebiyatı içerisinde mutlaka en başta saymamız gereken isimler, eğer saymamız gerekiyorsa Peyami Safa, Sabahattin Ali, Oğuz Atay, Yusuf Atılgan e, oluşturuyor çekirdeği. Tabii şiir anlamında bakacak olursak, şiir sadece okunduğu zaman mutlaka onu taklit ederek yazılması gereken bir şey değil. E, şiirin de kendi içinde, kendi poetik duruşuna göre şairin hayatı oluşturmaya çalıştığı hayat görüşü insanların yaşamlarını birebir etkileyebiliyor. Bu bakımdan tabii benim üstümde e, Mehmet Akif Ersoy ne kadar etkili olduysa Nazım Hikmet de o kadar etkili olmuştur. Çünkü edebiyatın ideolojiler üstü bir e, disiplin olduğunu düşünüyorum. Bu bakımdan da Türkiye'de kısır bir e, döngü halinde sürekli e, ideolojilere dayatılarak yapılan edebiyat tartışmalarında doğru bulmuyorum. Belki bunu bir olgunluk olarak görebilirim. Bunu da erken yaşlarda ben e, benimsedim. Belki bu yüzden dünya edebiyatı da dahil olmak üzere birçok yazarın ne siyasi görüşüne ne de dinine bakmadan onları okudum ve bir edebiyatçı olarak değerlendirdim.
Çok güzel bir şey. Şiir, e, şiiri e, bir kelime, bir e, fikir ifade etmez diyor Ahmet Haşim. Ben de onu okumuştum. Şiir diyor e, daha çok e, musikiye yakın bir kelamdır. Yani sözden ziyade musikiye yakın bir kelimedir, bir kelamdır diyor. Buna katılıyor musunuz? Yani şiir gerçekten bir anlam ifade etmiyor mu söz olarak? Ee, sadece musikiye yakınlığıyla mı bilinmeli şiir?
Muhakkak ki böyle bir şey değildir. Yani ben şiirden ziyade biraz daha kurmaca metinlerle içli dışlıyım. Yani öykü, roman gibi. Tabii şiir kitabım olmasına rağmen bunu söyleyebiliyorum.
Evet.
Çünkü şiir bambaşka bir şey ve gerçekten şiir üzerine konuşabilecek e, yetiye sahip olan insanların Türkiye'de bir parmağın sayısını geçmeyecek kadar az olduğunu düşünüyorum. Müzikal anlamda e, şiirin elbette işte Cenab Şahabettin'in, Ahmet Haşimler'in, Yahya Kemal'lerin bir takım şiirin içinde musiki e, ya da müzikal şiir dediğimiz, Fransa'da da bunun örneklerini görüyoruz. Bu tür şiirler yazıldı, bunların üzerine tartışmalar yapıldı. Ben bir üst e, noktaya götürüp Bazı romanların içinde müzikal anlam e, olduğunu söyleyebilirim. Söz gelimi Japon edebiyatının son dönem yazarlarından Haruki Murakami'nin eserlerinde e, her sayfada en az iki üç tane parça olduğunu ben gördüm. Tabii e, yazarken belli bir ritim doğrultusunda e, ismini verdiği parçaları aynı zamanda cümle sentaksına da uydurarak yapıyor bunu. Yani cümle sentaksında geçen bir e, kelimenin ritmini o an içinde geçirdiği bir şarkının ismiyle bağdaştırabiliyor yer yer.
Evet. Yahya Kemal mesela bir tek serin selvi kelimesinde yıllarca bekletiyor yazdıklarını. Dolapta bekletiyor. Tabiri caizse onu yerine yerleştirdikten sonra çıkarıyor. Siz duygularınızı öykülerinizde veya şiirlerinizde fark etmez. Hemen dillendirir misiniz? Kağıdı kaleme döker misiniz? Yoksa dolabınıza bekletir misiniz?
Yani şiir ve öykü yazılmaya başladığı an itibariyle tabii ki çok farklı. Birisinde bence ilham gelmesi gerekirken diğerinde uzun süredir kafanda dönüp dolaşan bir olayın kağıda aksettirme durumu vuku buluyor. Ben e, özellikle öykü yazarken zaten uzun süreden beri kafamda dolaşan bir kurguyu hayatın içinde gerçekten daha çok e, gerçek ifade eden bir anı resmetmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra e, geriye kalan belki ilhamla alakalı olan şey dil oluşturma süreci oluyor. Yani dili nasıl şiirsel bir e, dokuya yaklaştırabilirim?
Hı hı.
Bunun derdini taşıyarak öykü yazmaya başlıyorum. Ama kurgu zaten kafamda dönüp dolaşan bir şey. Yani bir an beyaz kağıtla karşı karşıya gelindiği anda e, kafanızda olan hiçbir şey yoksa kesinlikle size bir çağrışım gerekiyor.
Hı hı.
Bir yaranın çağrıştırdıkları mecazen veya bir bulutun şeklinin çağrış, çağrışımı sizi yazmaya itebilir.
Peki e, Necip Fazıl Kısakürek'e nasıl ki e, Ahmet Haşim'i sesleniyor bir edebiyatçı olarak bilirsiniz. Ey çocuk, bu sesi nereden buldun? Size böyle bir ey genç bu sesi nereden buldun? Bu zekayı nereden buldun diye seslenen bir rehnumanız oldu mu?
Yani aslında insanın bedeninin, ki tasavvuf literatür dahilinde de bunu söyleyebiliriz, bir yuva olduğunu düşünüyorum ben. Elbette yuvadan uzaklaşmak kötü sonuçlar doğurabilir realizm içinde, realitede. Ama eğer edebiyat söz konusuysa veya hayaller söz konusuysa kesinlikle o yuvadan çıkmak gerekiyor. Yani e, Nesimi'nin derisinden soyunması gibi e, bedeni bir şekilde bırakıp ondan sonra bir yolculuğa çıkmanız gerekiyor. Bu bakımdan herhalde benim hayallerim ve yaşamak isteyip yaşayamadığım şeyler bana yol gösterici oldu. Belki de onların çağrısına bir şekilde yazarak cevap vermeye çalıştım. E, çünkü Çocukluğumdan beri uzaklara karşı bir meylim, uzaklara karşı bir gitme isteğim vardı ve uzakları resmetme ya da yazma gibi bir eğilimim vardı. E, herhalde en başta bu bana bir e, istikamet oluşturdu.
Çok güzel. Uçurtma Mevsimi isimli kitabınız çok satanlar listesine girdi. Bunu biliyorum. Ve içindeki hikayeniz, yazdıklarınız çok tartışıldı. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Uçurtma Mevsimi e, tabii çok satanlarda olması, e, hangi yazar bunu bir şekilde reddediyorsa etsin, bir şekilde çok sattığı için çok okunmuş olması dolayısıyla yazarını mutlu eder. Tabii Türkiye'de çok satan kitapların ne tür kitaplar olduğunu biliyorum. Bu konuda çok e, konuşma taraftarı değilim. Zaten konferanslarımda bunları söylüyorum. Benim için esas olan iyi edebiyattır. E, ben de bu kaygıyla öykülerimi oluşturdum. Öyküler yayınlandıktan sonra, Uçurtma Mevsimi kitabı yayınlandıktan sonra bayağı tartışıldı. Özellikle baş, e, içindeki üç dört öykü. Ben evrensel bir kurgu ve evrensel bir dil oluşturma derdindeydim. Bunu milli veya yerli bir yazar olarak yapmaya çalıştım. Yani Türkiye'ye batıdan veya Türkiye'ye başka bir coğrafyadan oryantalist, şarkiyatçı bir bakış açısıyla bakmak yerine bizzat o coğrafyanın içinde doğup büyümüş, o coğrafyanın bütün kültürel altyapısını en azından e, temaşa etmiş biri olarak yaşım müsaade ettiğince bu şekilde oluşturdum öykülerimi. Ama e, başka bir dile çevrildiği zaman söz gelimi Fransa'da, Paris'te yaşayan bir genç kızın da benim öykülerimi anlamasını istedim. E, Japonya'da, Japonya'da e, Yokohama kentinde yaşayan bir delikanlının da benim öykülerimi okurken içinde insanlık adına bir, bir takım kendinden bir şeyler bulmasını istedim. Eğer ortada bir başarısı, başarı varsa, ki inşallah öyledir, e, bağımsızlıkla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani bir yazar esinlenebilir, yazarlardan, başka yazarlardan etkilenebilir ama teknik olarak çok bağlı kalmaması gerektiğini düşünüyorum. Biraz daha ufkunu genişletmesi lazım bence.
Kendi kendisine ufkunu genişletmesi gerekiyor.
Evet, çünkü biz bunu gördük. Yani tasavvufa veya tarihi roman dediğimiz türlere e, bir şekilde kurgusunu bu tasavvufa veya tarihe daya, dayayarak e, oluşturulan eserleri gördük. Ve bunlar özellikle tasavvuf romanlar son zamanlarda e, izleyicilerimizin de gözlemleyebileceği şekilde giderek etkisini yitirmeye başladı. Bence yazar, e, sanatçı Allah'ın yaratıcı vasfının bir zerresi olarak bir şekilde bir şey oluşturmak zorunda. Ve bunu herhangi bir yerden, e, herhangi bir yerin içindeki özü çalıp yeniden tesis etmek değil, kendi özünde hala hazırda olan şeylerden var etmek gibi bir e, derdi olmalı diye düşünüyorum.
Güzel bir dert değil mi?
Şüphesiz güzel bir dert. Tabii müsbet bir yönde bir dert.
Müsbet yönde bir dert.
Tabii Dostoyevski diyor ki her şeyi anlıyorum ve bu beni öldürecek. Ama bir taraftan da varoluş sıkıntısının yoğunluğunu arttıran bir uğraş.
Evet. Bizim hikayelerimiz zaten çok yeni değil. Yani Tanzimat'tan diyemeyeceğiz. Çok çok eskilerden günümüze kadar işte Ferhat ile Şirin, Leyla ile Mecnun gibi. Ee, sizlerin de buna istinaden bu şekil hani biraz da ananelerimize uygun yazmayı düşündüğünüz hikayeler var mı?
Ben zaten öykülerimde de, yeni yazdığım romanımın içinde de kesinlikle kadim kültürümüze dair e, öykülere, anlatılara yer veriyorum. Bunları alıp romanımın içinde veya öykü kitabımın içindeki öykülerin çeşitli bölümlerine en azından bunların renklerini veya gölgelerini bir şekilde dağıtıyorum. Yani öykü okuyan birisine bir ipucu veriyorum. Onu gerçek öyküye götürmesi açısından.
Evet. Evet.
Bu önemli bir şey. Ee, özellikle coğrafya anlamında da eğer yazar e, doğduğu, büyüdüğü yeri bir şekilde ya da göçtüğü yer, en azından göçtüğü coğrafyanın bir takım renklerini e, yansıtırsa o kadar başarılı olacağını düşünüyorum bir taraftan da.
Hı hı. Neden buna vurgu yapıyorum Kaan Bey? Günümüz Türkiye'sinde biliyorsunuz televizyonları artık e, çoluk çocuk, hani okurlarımızdan aldığımız maillerle de dostlarımızın bize aktarmalarıyla da biliyoruz. Televizyon karşısına geçip ailece bir film, bir dizi izleyemiyoruz diyorlar. Bunlardan yakınıyorlar. Bizim özümüzde sevgi ve aşk zaten var. Yani sevgisiz ve aşksız asla hayat geçmez. Hiçbir şeye kaleme alınamaz. Hayatın tadı tuzu olmaz diye biliyoruz. Sevgi ve aşk, bunu nasıl ayırt edebiliriz? Yani birisini seviyorsunuz, muhabbet ediyorsunuz. İlla sevgi, aşk e, bir erkeğin bir bayana ya da bir bayanın bir erkeğe duyulacak diye bir şey yok. Allah'a olan muhabbet, aşk da olabilir. E, Peygamber Efendimiz'e olan aşk da olabilir. Bizlerin birbirimize olan beşeri duygular, kardeşane duygularla olan aşk, sevgi de olabilir. Şimdi mesela e, nasıl ayırt edebiliriz? İşte birisiyle görüşeceksiniz, onun yanına giderken işte şunu söyleyeceğim, bunu söyleyeceğim, kafanızda bir şeyler tasarlayarak gidiyorsunuz. Ama gittiğiniz zaman bunu aklınızda, beyninizde bir gece önceden e, şeyini kurduğunuz, planlarını yaptığınız, kurguladığınız cümleleri, sözleri ertesi günü ona aktarabilmek midir? Yoksa onu aktaramamak mıdır? Hangisi sevgisi, hangisi aşktır bunların?
Yani muhakkak ki e, kadim kültürümüzün ya da kadim edebiyatımızın içinde Leyla ile Mecnun başta olmak üzere birçok e, aşk temalı mesnevileri ya dedelerimiz, babalarımız okudu, bize aktardı ya da biz e, esas kaynağından okuduk. Ve bize her zaman e, Mevla'ya ulaşmak için bir Leyla'nın aracı olması gerektiği öğretildi. Hatta eğer tasavvufi manada Leyla bir kadehse Mecnun o kadehin içindeki yine tasavvufi manadaki e, şarabı içtikten sonra o bardağı atıp kırmıştır.
Evet.
Ya da yine Mecnun e, ayna, aynaya baksaydı Leyla'ya minnet etmezdi bir yerde. Burada esas olan şey bizi beşeri aşktan ziyade ilahi aşka götürecek şeyse e, herhangi bir araç yeterli. Yani bunun cinsiyeti de, dili de, dini de, rengi de hiç önemli değil. Ama günümüzde yaşanan, e, yaşandığı sanılan aşklara baktığımız zaman tabii ki şu an sizin de ifade ettiğiniz gibi benim de şu an söylediklerimle hiç alakası olmayan şeyler karşımıza çıkıyor. Nasıl ki e, New York'ta, Manhattan'da, e, Pekin'de, Ankara'da, İstanbul'da e, X kafesi aynıysa, aynı kahveler varsa, aynı bardaklar, çalan müzikler aynı, aynı hamburgerciler, aynı e, mağazalar, artık insanların konuştukları konular, sohbetleri de tekele dönüştü. Ben bunun kültür emperyalizmi neticesinde olduğunu düşünüyorum. Aşk da bunlardan biri oldu. Yani e, işte iki insanın üstüne konuşabileceği konular manadan ziyade ya bedensel konulara dönüştü ya da herkesin konuştuğu işte şu gün ne giysem şurada ne bilmem ne programında işte e, bilmem hangi yarışmada bir yarışmacının hareketi konuşulmaya başlandı.
Sıradanlıktan.
Aslında Batı'nın bize pompaladığı kültür emperyalizminin çok e, başarılı başarılı sonuçlar doğurduğunun bir göstergesi bu.
Evet. Halbuki arada e, dediğiniz gibi hakkaniyet noktasında beşeri şeyden ziyade hakka götüren bir aşkı bulabilsek, işte fermanı ahkam olarak Kur'an-ı Kerim, yaveri ekrem olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam. Bunlar bizi gerçek aşka götürmesi için en keskin, en güzel, en kolay vasıtalardır. Dediğiniz gibi de bir vasıta mutlaka gerekiyor ama hakkaniyet noktasında. Şimdi gidiyorsunuz kafelerde dediğiniz üzere e, mecazi manadan bir adım öte geçen hiçbir şey yok.
Ee, bunun için sizin gibi çok değerli, kaliteli, hakikaten gençliğe örnek olacak yazarlar ve gençler gerektiğine inanıyorum.
Estağfurullah.
Bu yüzden ısrarla kendinizi nasıl yetiştirdiniz Kaan Bey diyorum. Nasıl başardınız ve disiplini nasıl sağladınız? Çünkü harama giden yollar çok kolay. Bakın helal dairesi geniş olmasına rağmen harama doğru meyil çok fazla ve çok da rahat. Kaymak an meselesi. Hani bir günah bir günahı getiriyor arkasından. Hani nasıl bir yolda giderken görünüşte çok rahat, rehavetle gidiyorsunuz. Ama sonu dikenli bitiyor, uçurumla bitiyor. Diğer yolda belki yollar, dikenler var ama sonu ferahla bitiyor. Ama siz bunu baştan göremiyorsunuz, analiz edemiyorsunuz. Günümüz dünyasında harama girmek, meyletmek çok kolay. İşte yayında olsun, dediğiniz gibi kafelerde, sosyal içtimai hayatta, ailevi hayatta kaymak çok kolay. Siz bu bıçak sırtı de, diye tabir ettiğimiz, nasıl buradan böyle bu tarafa, doğru cenaha doğru e, kalıp da e, bunda başarılı olabiliyorsunuz? Bu disiplini nasıl sağlıyorsunuz Kaan Bey?
Teşekkür ediyorum tekrar e, güzel sözleriniz için.
Estağfurullah.
E, kesinlikle bir günah değilim elbette. Her insanoğlunun olduğu gibi. Çünkü e, peygamberler dışında herkes bir şekilde günahın kıyısından köşesinden bulaşmıştır günah onlara.
Günaha giriyor.
Ama e, en azından bilimsel açıdan da bakacak olursak, dini açıdan da bakacak olursak, e, günaha girmek, günaha yakın olmak ya da işte haram diye ifade ettiğiniz çerçevenin sınırlarından biraz uzakta yaşamak e, insanın elinde. İşte bilimsel açıdan Freudian bir bakış açısıyla olaya bakacak olursak, e, id duygularını kontrol edemeyen insanlar bir şekilde o dairenin içine girebiliyorlar. Yani e, id duygularını kontrol edemeyen insanlar biraz daha hayvanların e, yaşamına yakın bir şekilde oluşturuyorlar yaşam iskeletlerini. İşte bunun içinde e, cinsellik, yeme, içme, diğer konular bir şekilde kontrol dışında gelişmeye başlıyor ve insan id duygusunu kontrol edememiş oluyor bir yerde. E, dini açıdan da zaten e, Yunus Emre diyor, bir kalp kırdın ise o kıldığın namaz değil. E, bir yerde sadece dini kağıt anlamında, yani somut anlamda dini vecibelerini yerine getiren ama diğer tarafta da e, aslında dinle hiç alakası olmayan insanlar da var. Biz bunların hepsinin
Ve birçoğu da hoca diye geçiniyor. Ekranlardan bangır bangır bağırıyorlar.
tabii yani maalesef e, çünkü
Evet, dipnot olarak.
Artık biraz önce ifade ettiğim o kültür emperyalizmi bize kolay yoldan para kazanmayı ve din istismarı yapılarak nasıl e, ticaret yapılabileceğini çok güzel gösterdi.
Aynen. Reddedildiğini.
Bu bakımdan bunlardan bu şekilde uzak durmak gerekebilir. Çok uzun bir konu tabii. Hani bir saat iki saat üstünde konuşmak gerekiyor ama ben belki kısa bir öyküyle bunu özetleyebilirim.
Evet. Hı hı.
E, Hindistan'da yaşayan bir kadın ve iki çocuğu var. Çocukları çok zekiler tabii. Bir gün öğretmeni annelerini çağırıyor bu iki çocuğun. Öğretmeni diyor ki sizin çocuklarınız gerçekten çok zekiler ve onların sordukları sorulara biz cevap veremiyoruz artık. Ee, biz, bizim önerimiz siz bu çocukları alın, e, okuldan bir bilge yaşıyor şu tepede, ona götürün, o sizin çocuklarınıza ders versin. Annesi de kabul ediyor. İşte çocuklarını alıyor ve bilgenin yanına götürüyor. Bilge tamam çocukları sen bırak git diyor. Şimdi çocuklar öğretmenlerine, öğretmenlerinin tersine Bilge'ye ne sorsalar Bilge doğru yanıt veriyor. Öğretmenleri artık doğru yanıt verememeye başlamıştı. Zaten çocukların ihtiyacı bu yüzden karşılanmıyordu. Bilge bütün sorulara cevap verince büyük olan oğlan çok sinirleniyor bu duruma ve küçüğe diyor ki ben öyle bir şey yapacağım ki Bilge'ye çok büyük bir ders vereceğim. Ee, soruma doğru yanıt veremeyecek. Ne, ne yapacaksın diyor. Bir kelebek yakalayacağım diyor. Kelebeği avucumda tutacağım. Bilge'nin karşısına geçeceğim ve elimde bir kelebek olduğunu, bunun ölü mü diri mi olduğunu soracağım ona. Eğer diri derse avucumun içinde bastırıp öldüreceğim. Diğer e, bunun aksinde zaten doğru cevap veremeyecek. Yani her halükarda doğru cevap veremeyecek. Kardeşi harika bir fikir diyor bu. Hakikaten. E, çocuklar Bilge'nin yanına gidiyorlar. Büyük olanı önde. İki avucunu şu şekilde tutuyor. Diyor ki işte elimde bir kelebek var. Ölü mü diri mi? Kendinden emin bir şekilde. Bilge tüm e, o tebessümünü yüzüne eşit miktarda dağıtarak senin elinde evladım diyor. Senin elinde. O kelebeği öldürmek de yaşatmak da senin elinde. Her şey bizim elimizde yani.
Evet, aynen öyle. Bir ufak reklam aramıza girelim inşallah. Kaldığımız yerden tatlı sohbetimize devam edeceğiz. Reklamlar.